Avrupa merkezli Uluslararası Girişimcilik Yarışması Get in the Ring'e hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Partners.
Bugünün kazananı olarak tabii ki çok mutluyum. Hem ürünlerimizi hem geliştirdiğimiz teknolojiyi hem de insanlık ve tabiatla ilgili bir farkındalık yaratmayı başardık. Bu tür organizasyonlar hem tanınırlığımızın arttırılması hem yaptığımız teknolojilerin genişletilmesi ve farklı kitlelere ulaştırılması için çok önemli. Bugün de mükemmel bir organizasyon vardı. Ben bütün emeği geçen herkese şükranlarımı ve teşekkürlerimi sunmak istiyorum.
Get in the Ring'in 8.sini de büyük bir coşkuyla tamamladık. Çok gururluyuz aslında bu konu için çünkü birçok girişimci hem yatırımcılar hem de işbirliği olanakları bulabilmek için seyircilerin önünde, jürinin önünde projelerini sunma fırsatı elde ettiler. Tabiatın dili dediler, doğanın dili dediler ve yine sürdürülebilirlik ve doğanın korunmasına yönelik bir proje birinci oldu. Umuyorum globalde de ülkesini en iyi şekilde temsil etme fırsatı yakalar.
Girişimcilik yolculuğuna 12 sene önce Cyberpark'ta başlamış bir girişimci olarak bugün Get in the Ring etkinliğinde jüri olarak yer almak mükemmel bir his. Buradaki heyecan, girişimcilerimizin heyecanı gerçekten çok anlamlıydı. Biz de jüriler olarak onları biraz terletmiş olduk. Bir teknokentin içinden böyle güzel bir yarışmanın çıkıyor olması, startuplara böyle anlamlı bir destek sunuyor olması çok kıymetli.